Türkiye'nin Sağlık Ödülü yarışmasında yılın yenilikçi hemşiresi ödülünü aldı.
Bursa İnegöl Devlet Hastanesi'nde görev yapan Hatice Akbulut, bebeklerin röntgen çekimini kolaylaştırmak ve hareket nedeniyle tekrar çekimlerin önüne geçmek için güvenli radyoloji çekim standı geliştirdi.
Solunum sıkıntısı sürecinde bebeklere PA akciğer filmi grafisi çekiliyor. PA akciğer filmi grafisi çekimi esnasında biz hemşireler bebeği tutmak zorunda kalıyoruz. Tutmadığımız sürece bebek kendisi hareket edebiliyor. Bu süreç içerisinde hem bebekler ekstra radyasyon alıyor hareket ettiği için filmin tekrarı gerekebiliyor. Ya da biz hemşireler onu tutmak zorunda kaldığımız için biz ekstra radyasyona maruz kalmış oluyoruz.
Hemşire Akbulut, Doctor Club Awards Türkiye'nin Sağlık Ödülleri yarışmasında yılın yenilikçi hemşiresi bölümünde birinci oldu.
Ödülü aldığım için evet çok mutluyum. Gururluyum aynı zamanda, ekipçe gururluyuz bu konuda.
Geliştirilen düzenekle bebeklerin baş, göğüs ve ayak kısmı sabitleniyor. Bu sayede bebek hareketsiz kalıyor ve herhangi birinin bebeği tutması gerekmiyor.
Kanguru minderleri hemşirenin elleri şeklinde düşünelim. Onları biz tutmuş oluyoruz. Sabitleme kemerleri var. Sabitleme kemerleri sayesinde de bebeği sabitlemiş oluyoruz.
Düzenekle tekrar çekimler %95 oranında azaldı.
Bir daha ekstra radyasyona maruz kalmıyor. Çekimin tekrarına gerek kalmıyor. Hemşire tutmamış oluyor ve böylelikle hem hasta güvenliği